Sinemasa'ya hoş geldiniz. Bu bölümde Kızılay tabelası akımına katılıyoruz arkadaşlar birlikte. Kızılay tabelasını şöyle bir masaya yatıracağız.
Evet, akım da akım, akım da akım diyen Ankaralı vatandaş kuyrukta beklemeye devam ediyor. Bu sefer genci yaşlısı, bebeği çocuğu demeden her yerden akın akın insan geliyor.
Öncelikle akım nasıl başladı ona bir değinelim. Her şey bir sosyal medya kullanıcısı olan bu hanımefendinin Kızılay tabelasına asılarak çektirdiği bu fotoğrafla başladı. Hashtag en Ankara fotoğrafım şeklinde bu fotoğrafı paylaştı ve insanlar Kızılay tabelasına akın akın gitmeye başladılar. Akım akım da diyebiliriz. Eskiden akıncılar varmış, şimdi akımcılar var. Kızılay tabelası akımı yaklaşık on gündür Türkiye'nin gündemini ilginç şekilde meşgul ediyor.
Kızılay tabelası akımı son günlerde her yerde karşıma çıkınca dayanamadım. Kendi mini tabelamı bastım. üç D yazıcıdan çıktıktan sonra küçük bir montaj yaptım. Satın almak isterseniz yoruma Kızılay yazmanız yeterli. Linki D M'den gönderirim.
Tabela bu kadar popüler olunca tabela çalındı. Ardından belediye yeni bir tabela taktı. İnsanlar tabelaya tırmanıp oraya işte bir şeyler yazdılar. Orada fotoğraf çektirmeye başladılar. Orada video çekmeye başladılar. TikTok'ta gören o bölgeye koşmaya başladı ve uzun kuyruklar halinde insanlar sadece orada bir fotoğraf çektirebilmek için sıraya girmeye başladılar. Gerçekten bir akım tutulması yaşıyoruz. Tabelaya asılarak fotoğraf çektirmek isteyen bir hanımefendi tabelaya tutunamayarak yere düştü ve kafasını yere vurdu. Allah muhafaza beyin kanaması geçirip hayatını bile kaybedebilirdi. Bu tehlikeyi gören belediye dedi ki bu insanların bu akımdan vazgeçeceği yok. Oraya bir barfix direği dikti. Böyle T bir boru diktiler. Dediler ki bakın bu tabelaya asılmayın. Düşersiniz, Allah muhafaza bir yerinizi kırarsınız, sakat kalırsınız, ölürsünüz falan. Buna tutunup çekilin. Ama insanlar bunu dinlemedi. Hayır, tabelaya tırmanıp fotoğraf çektirmeye ve video çekmeye devam ettiler. Bu akıma katılmak isteyen insanlar şehir dışından akın akın Ankara'ya gidip akıma katıldılar. Ankara'ya gidemeyen akımcılarsa boş durmadı ve kendi ilçelerinde, illerinde bulunan tabelalara asılarak fotoğraf ve videolar çektiler efendim. Böyle fırsatları kaçırmayan ticari zekası olan dövmeciler de insanların koluna Kızılay tabelası dövmesi yapmaya başladı. Şaka değil, hepsi gerçek. Şaka gibi değil mi? Bir distopyanın içindeyiz. Bir senaryo. Böyle bir şey yok aslında. Bir film anlatıyorum size. Öyle düşünelim. Evet, insanlar koluna, sırtına, göğsüne, orasına, burasına bu dövmeyi yaptırmaya başladılar. Yine bu akımı fırsat bilen bir hamburgerci İstanbul'da olmasına rağmen minyatür bir Kızılay tabelası yaptırıp dükkanının önüne koydu ve inanmayacaksınız ama dükkanın önünde de uzun fotoğraf ve video çekme kuyrukları oluştu efendim. Çok ilginç, çok tuhaf.
Farklı ülkelerden de akıma katılanlar oldu. Yani TikTok'ta gören tabelaya zıplayıp video ve fotoğraf çekmeye başladı. Ben de böyle akımları kaçırmıyorum ama burada farklı bir akım var. Alternatif bir akım sunuyorum size. Kızılay tabelası altında fotoğraf çektirmek isteyenlerle yapılan röportajlara şöyle bir bakalım. İnsanlar neler demiş, neden bu akıma katılmak istemişler, dinleyelim.
Tabelayla fotoğraf çektirmek için mi geldiniz?
Evet, tabelayla fotoğraf çekilmek için geldim.
Peki bizim anlayamadığımız ne var bu tabelada?
Ya şimdi şöyle, TikTok'ta akım oldu. Yani o yüzden bu kadar insan toplanıyor buraya. Evet, sosyal medyada paylaşacağım, TikTok'ta paylaşacağım.
Bütün hesaplarda. Tamam. Şimdi.
Tamamen bir tane kız TikTok'ta bunu paylaşıyor, sonra bir anda patlıyor.
Sebebi ne buraya asılmanın?
Vallahi çok gereksiz, yirmi beş yıldır Ankara'dayım ama <laughs> merak demek ki.
Bir yerde paylaşacak mısınız?
Yok. O hesabında paylaşabilir.
Evet, bu tabelaya asılmanızın amacı ne?
Bilmiyorum, ben TikTok'ta gördüm. <laughs> Yani bir akım olduğunu söylediler ve biz de katılmak istedik.
Ya akım olduğu için geldik ya.
Yani akım oldu. Akım olduğu için takıldık ya. Ya bir tane kız akım yaptı ablacığım. Herkes de onun yüzünden şey yaptı. Akım diye paylaşıyor her taraf. Herkes birbirini çağır- çağırarak geldi abla.
Peki. Tamam, her gün bu kadar kalabalık oluyor mu?
Evet, ekmek sırası gibi abla. Herkes sanki ekmeğe giriyormuşuz gibi. Abi akım. Ne oldu abi?
Gördüğünüz gibi TikTok. Evet, her yerde karşımıza çıkan virüs TikTok. Bence Çin'den yayılan en büyük virüs kesinlikle korona değildi. Aynı dönem çıktı. Korona döneminde çıktı, hatırlayacaksınız. Çin'den yayılan en büyük virüs TikTok'tur. TikTok'u ağırlıklı olarak arkadaşlar kullananlar çocuk. Biliyorum birçoğunuz izlemiyorsunuz, kullanmıyorsunuz. Ya ben indirmedim falan. Evet, böyle elit takılan çok insan var. Ben abi TikTok mu ben kullanmıyorum falan yapıyorsun ama bilmen lazım arkadaşım. Görmen lazım. Neler oluyor, nasıl oluyor? TikTok neden bu kadar çok hayatımızı etkilemeye başladı? Çoluk çocuk algoritmaları orada ağırlıklı olarak belirliyor arkadaşlar. TikTok faciasından sonra işte havlayan insanların şarkılar yaptığını gördük. Bu insanların milyonlarca izlenmeleri, dinlenmeleri var.
Arkadan avlarlar.
Çünkü TikTok'ta çok saçma şeyler oluyor. Dünyada neler oluyor neler. Savaşlar, depremler, yangınlar, hastalıklar, virüsler. Ama bizler bu konuları sadece günübirlik değerlendirip unutuyoruz. Umarım gerçekleşmez ama bir deprem olursa, büyük bir deprem olursa ülkemizde çok büyük bir facia yaşayabiliriz. Depremleri de binlerce insanımız hayatını kaybettikten sonra duygusal aromalı müziklerle süslenmiş, yıkılmış bina efektli geçişleri olan kaydırdığımız videolarla değerlendiriyoruz. Çok büyük depremler yaşamış bir ülke olmamıza rağmen gençler olarak hiçbir şey yapmıyoruz. Akımlara katılmak bizler için daha önemli.
Bir akım tutulması yaşıyoruz. Ben de alternatif akım olarak bu eleştiriyi sunmak istedim arkadaşlar. Sanki ülkemizde ya da dünyada her şey dört dörtlükmüş de yapacak şey bulamıyormuşuz da böyle şeylere ihtiyacımız varmış gibi davranmamızı ben açıkçası anlayamıyorum.
Ya ben size bir şey soracağım. Siz nasıl bu kadar mutlusunuz? Kıyamet koptu umrunuzda değil be. Ona sırrımızı söyleyebilir miyim? Buraya gel, buraya gel. Biz çok ama çok aptal.
Anlayabilen varsa yorumlara yazsın. Ben de aydınlanmış olayım. İki kere tabelayı çalmışlar dedim ya, şimdi aklıma geldi söyleyeyim. O tabelayı satmaya kalksalar bir iki sene sonra ya da altı ay sonra falan yakalanmayacak şekilde, yemin ediyorum o tabelaya milyonlarca lira ödeyecek insanlar olduğunu tahmin edebiliyorum. Öyle bir akım tutulması yaşıyoruz. Sanırım bu virüsle birlikte deliriyoruz ya da aklımızı kaybetmeye başladık. Bir şey oldu yani, bize bir şey oldu. Bize neler oluyor ya? Ne oldu bize? Bize neler oluyor? Gerçekten bunu sorgulamak gerekiyor. Toplumsal bir sıkıntı var ortada. Ya çok mutsuzuz ki ben böyle olduğuna inanıyorum. İşte saydığım onlarca neden, depremler, savaşlar, yoksulluk, tecavüz, taciz, cinayet, olaylar falan mahvolmuş durumdayız. Kendimizi bu şekilde avutuyoruz. Aldığımız like'lardan gelen endorfin bize suni bir mutluluk veriyor ve saçma sapan hayatlarımıza devam ediyoruz gibi bir algı var. Benim anladığım bu. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Şahsen ben TikTok'un özellikle belirli bir yaşın altına kesinlikle yasaklanması gerektiğini düşünüyorum. Çok yasakçı bir zihniyetim yoktur ama bence on sekiz yaş altı TikTok'u kullanmamalı. Ama ağırlıklı olarak TikTok'u kullananlar da on sekiz yaş altı insanlar ve TikTok'ta olanlar inanılır gibi değil arkadaşlar. Nasıl bir gençlik geliyor, nasıl bir nesil geliyor alttan siz hayal edin. Neyse, daha fazla kafanızı ütülemeyeyim. Can sıkıcı bir konuydu benim için. Anlatmazsam olmazdı, eleştirmezsem olmazdı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.